Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 62 çıkmış. Ben dün çıkmış bölüm ama ben köyde olduğum için çekemedim videoyu. Şimdi bugün bakıyoruz. Bu ne lan? Şimdi bugün bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir bölüm olmuş. Skibidi Toilet 62 1 dakika 7 saniye. Başlattım. Bu fotoğrafı görmüştüm. Hatta topluluğa da attım ben. Bu fotoğrafı görmüştük. Bakalım. Bir tane teorim vardı. Onu büyük ihtimal şeyde söylememiştim. Önceki bölümde söylememiştim. Speaker Woman'ı tekrar göreceğiz demiştim. Bakalım. Bakalım. Hadi. Evet, kameramanı iyileştirdiler. Oha. Hı. <laughs> Tuvaletle top oynuyorlar. Bak diyor bu da topu niye patlattın diye. Ne oluyor? 4 tane tuvalet geliyor. 3 tane de uçan geliyor. Oh my god. Titan TV Man mi? Yoksa? Oo. Profesör. Tak tak tak, çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Hah. Profesör işimizden geç. Oho, G-Man de geldi. Mükemmel. Uçan füze atan tuvalet Spider Anim. Skibidi Man tekrar döndü. Ay, dönmez olaydı. Oh shit. Bitti mi? Bitmiş. Arkadaşlar ben böyle bölüm görmedim. Ben böyle bölüm hayatımda görmedim. Bakın. Şimdi bak. Buradan tuvalet geliyor tam mı 4 tane. Üstten de 3 tane uçan geliyor tuvalet. Uçan tuvalet geliyor. Sonra yetmedi. Onlar öldürürler tabii. Yetmedi. Buradan ışınlanarak, bu arada Profesör Tuvalet ışınlanıyormuş, onu öğrendik. Işınlanarak buradan Profesör Tuvalet geliyor. Hoparlörlerle bize saldırıyor ama biz kulaklığı takarak kurtuluyoruz. Lan bunlar öldü. Sonra yetmedi. Buradan bir de G-Man geliyor. Bu mekan, bu alan önemli bir alan mı? Artık neyse. Ya da tuvaletler çok mu sinirlendi? Ne yaptı? G-Man saldırıyor, profesör her şeyi saldırıyor bakın. G-Man kulaklık takmış bu arada. Bak şu yukarıdan atom bombası gibi bir şey bırakan bir tane tuvalet var. Yanda bize bakan bir tane spider tuvalet var. Buradan mafya tuvalet gibi bir şey geliyor. Profesör tuvalet gidiyor.
Buradan Skibidiman tekrar geliyor, dönüyor. Bu da kulaklık takmış. Ne için kulaklık takıyorlar ki abi? Speakerman için mi? Speakerman'leri bunlar kolayca durdurur ki. Speakerman'ın hoparlörü bir işe yaramaz. Şey yapar. Bir tek Titan Speakerman kurtuldu diye herhalde. Onun hoparlörü çünkü bayağı yüksek seviyede. Sonra bir de bir Skibidiman daha var. Bunun elinde de testere var. Bir eli testere, bir eli normal. Ve bizi alıyor, içimizden geçiyor. Ben bununla ilgili teorimi söyleyeyim arkadaşlar. Bir sonraki bölümle ilgili teoremi burada arkada oynasın. <clears throat> Bir sonraki teorim arkadaşlar. Titan kameraman ve Titan Speakerman'i göreceğimize inanıyorum. Ve Profesör Tuvalet'i diğer sonraki bölümde görmeyeceğiz. Ama G-Man'i bir sonraki bölümde görebiliriz. Speaker Woman'ı da bir sonraki bölümde görebiliriz. Dediğim gibi belki eğer Profesör Toilet'ı görürsek büyük bir ihtimal Titan Kameraman veya Titan Speakerman'in ağır yaralanacağını düşünüyorum. Benim teorilerim bu kadar. Bir sonraki bölümü bekliyoruz Dafuk. Bu bölüm tuvaletleri tutanlar için olmuş. Çünkü bu bölüm kameramanlar için bir rezaletti. Evet. Kameramanlar için bu bölüm bir rezaletti ama çok kayıp vermedik. Çok kayıp vermedik. Belki tuvaletler şey yapar. Bu adamların, bilim adamlarının, kurtarıcıların silahlarını alırlar. Tuvaletler bir başka bir şeye takarlar da onun tuvaletlerin ne işe yarayacağını bilmiyorum. Ha, tuvalette burada dalga geçiyorlar ve dalga geçtikleri sırada ordu geliyor. Ordu geliyor ve burası şeye çok benziyor arkadaşlar. Ben burayı şeye benzettim. Dafuk'un bir tane daha sezonu var. Bir tane daha şeyi var ama artık atmıyor. Bakın şu Woofer'ın arkasındaki alan, yani bu mekan bana Dafuk'un yaptığı Amerika şeyini andırıyor. Yani burası o şeye benziyor. Alana benziyor, bilmiyorum. Çok aynı yani. Her yer aynı. Bir de şu arkada bir tane bir poster var ama göremedim. Bir dakika. Bu böyle, aha, arkada bir tane kadın posteri var. Neden bilmiyorum. Hiç eskimemiş. Puslu olmamış. Ne bileyim. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Benim teorilerim bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.